Karaman'da motosikletin çarptığı yaya kadın ile sürücü yaralandı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitemizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'da Atatürk Bulvarı üzerinde meydana gelen trafik kazasında yolun karşısına geçmeye çalışan bir kadın ile motosiklet sürücüsü yaralandı. Olay akşam saatlerinde Mansurdede mahallesinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre 53 yaşındaki Dia isimli kadın Atatürk Bulvarı üzerinde yaya geçidinin bulunmadığı noktadan karşıya geçmek istedi. Bu sırada bulvar üzerinde seyir halinde olan R yönetimindeki 70 ASP 344 plakalı motosiklet kadına çarptı. Çarpmanın etkisiyle hem Dia hem de sürücü R yola savrularak yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede ulaşan sağlık görevlileri yaralı kadına ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Deya, ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazada hafif şekilde yaralanan motosiklet sürücüsü Ariyi ise kendi imkanlarıyla hastaneye gitti. Kaza nedeniyle Atatürk Bulvarı'nın bir kısmında trafik yoğunluğu oluştu. Polis ekipleri araç geçişlerini kontrollü şekilde sağlayarak yolun tamamen kapanmasını önledi. Yapılan incelemelerin ardından cadde yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili polis ekipleri tarafından tahkikat başlatıldı. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.